Teslim edildi. Hastaneye hızlıca yönlendirildi tedavisinin gerçekleşmesi için. Durmaksızın inanarak bunu söylüyoruz. Umutlar hala tükenmedi. Hala arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bu kez görüntü Adıyaman'dan. Saniyeler önce o karanlığın, o moloz yığınlarının arasında yedi gün mücadele verdi Rukiye. Ve yüz elli üç gün içeride kaldı. yüz elli üç saat, düzeltiyorum, içeride kaldı. O yüz elli üç saatin sonunda da kurtuluş gerçekleşti. Ekipler ona ulaştı. O moloz yığınlarının, o karanlığın altından onu çekip aldılar. Hayata tutunmasını sağladılar ve Rukiye artık bizimle aramızda.
Genel izleyici için uygundur.